Darbeli Beyciğim, sizi kulübe götüreceğim derken burayı mı kastettiydiniz yoksa buradan başka bir yere gidecek miyiz?
Kulüpten kastım burasıydı sultanım. Ama başka yerlere gitmek isterseniz elbette gideriz. Gece bizim.
Öyle mi?
Hı? Size bir sürprizim var Ayfer Hanım.
Sürpriz? Nasıl bir sürpriz?
Lütfen benimle gelin. Çok kıymetli darbe sever dostlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bu gece Darbe Severler Kulübü olarak sizler için çok özel bir karşılaşma hazırladık. Fakat bu geceye başlamadan önce kulübümüze yeni katılan ve benim için çok özel, çok kıymetli ve çok tatlı birini sizlere takdim etmek istiyorum. Aramıza hoş geldiniz Ayfer Hanım.
Hoş bulduk. Vallahi bu kulüp işi benim için sürpriz oldu. Ama olsun. Ortamdaki kan ve ter kokusu oh, beni yeterince heyecanlandırdı.
Evet, darbe sever dostlarımız sizi çok merak ediyor. Onlar için kısaca kendinizi tanıtır mısınız Ayfer Hanım?
Tabii. E, ben aslen Sivaslıyım.
Helal olsun Yiğido.
Sen de mi Sivaslısın?
He.
Vallahi neresinden?
Zara.
Yakını kadar. Neyse ben aslen Sivaslıyım ama İstanbul'da yaşayayım. Bekarım. İki tane kızım var, elleri yüzden öper.
Allah bağışlasın.
Sağ ol canım, Allah seninkini de bağışlasın inşallah. Cem, cem cümlemize amin. Ben de sizler gibi bir darbe seviciyim. Darbesiz bir hayat düşünemeyim. Ayıptır söylemesi, benim de çok güzel darbe emici özelliklerim vardır. Sağ olun. Aslında ben çok hümanik bir insanım.
Ama bazen hayat insanın üstüne üstüne gelir. İşte o vakit durup içimdeki azgın gergedanı dışarı salayım. Salayım ki essin geçsin dertlerim diye. İşte bu yüzden beni seven dostlarım bağ gergedan Ayfer der. Dilerim ki bundan sonra siz de bağ gergedan Ayfer deyin. Sözleriyle sürüye kabul edilir. Hoş geldin Ayfer. Hoş geldin.
Evet. Tekrar aramıza hoş geldiniz Ayfer Hanım.
Welcome Ayfer. Welcome to Darbeli House. Welcome Ayfer.
Ayfer Hanım bu gece sizin için.
Sağ ol.
Evet. Şimdi, şimdi gelelim bu gecenin Heyecanla beklenen süper karşılaşmasına. Evet, kırmızı köşede, kırmızı köşede Malatya Pötürge'den Kung Fu Manda. Ve mavi köşede, mavi köşede benim adamım, benim adamım Trakya'nın bağrından kopup gelmiş İvan, İvan Divandere. Bu geceki maçta kural yok, acıma yok. Bu maçta acı yok, gözyaşı yok. Kırılan kemiklerin seslerini duymak istiyorum. Kırılan kemiklerin seslerini duymak istiyorum.
Vur ulan! Böyle vuracaksın lan! Böyle vuracaksın işte! Vuracaksın böyle! Vuracağım böyle! Vur, vur lan! Vur, getir, getir böyle! Böyle getireceğim! Böyle!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.